Sevgili ERA Koleji öğrencileri, hepinize merhaba. Hayallerinizi süsleyen liseye girmek için gireceğiniz sınava sayılı günler kaldı. Ancak bu süre az değil. Tam tersine çok kıymetli. Çok yoruldunuz, çok çalıştınız biliyorum. Ama sakın çalışmayı bırakmayın ve hayallerinizden vazgeçmeyin. Gireceğin sınavda yeni nesil sorular adını verdiğimiz, doğrudan bilgiyi ölçen değil, yorum gücünü ve analiz becerini ölçen sorularla karşılaşacaksın. Peki bu son süreçte neler yapmalısın? Bence bol bol soru çözmelisin. Her çözdüğün soru sana farklı bir bakış açısı kazandıracaktır. Unutma. Yaptığın hatalara dönüp bakman, eksiklerini kapatmanı sağlayacaktır. Kavram bilgini gözden geçirmeyi sakın unutma. Çünkü kavramlar soruları çözerken senin için bir anahtar niteliğinde olacaktır. Son 3 yılın LGS sorularını ve çıkmış örnek sorularını çözmediysen şimdi tam zamanı. Muhakkak bu soruları çözmelisin. LGS sınavına girdiğinde, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi sorularına geldiğinde önce ilk yapman gereken soru kalıbını doğru okumak. Soru senden ne istiyor? Eğer iyi anlarsan verilen metni okuyup seçenekleri eleyerek doğru cevaba kolayca ulaşabileceğine eminim. Bazı sorular haritalarla, grafiklerle, şemalarla desteklenebilir. Bu sorular seni korkutmasın. Tam tersine bunlar iyi analiz ettiğinde kolayca yapabileceğin sorular. Sınavda kronolojik dizin soruları gelirse muhakkak burada olayların oluş sıralamasını dikkate alman gerektiğini sana hatırlatırım. Sınava girerken modun başarını belirleyecek. Lütfen gülümse, başarı seninle. ERA Koleji olarak bizler yanındayız. Sana şimdiden başarılar diliyorum ve seni sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kal.